Merhaba sevgili Koç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz, neşeniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız 9 Şubat haftası burç yorumunuzu yapacağım. Sizler de niyetlerinizi alın sevgili koçlar. Bakalım bu hafta gündeminiz nasıl olacakmış? Yani 9 Şubat haftasındaki enerjileriniz, gündemleriniz neler olacakmış birlikte bir bakalım. Başlamadan önce de kolektif bir açılım olduğunu hatırlatmak istiyorum. Size ait olanları alabilirsiniz. O koç, <laughs> sizin burcunuzla başladık. Size ait olanları alabilirsiniz. Size ait olmayanları da iptal edebilirsiniz. Ve özel danışmanlık almak isterseniz de bana WhatsApp numaramdan ulaşabilirsiniz. Bakın İmparator geldi. Daha başlar başlamaz çok güçlü enerjilerde olduğunuz gözüküyor. Ve kupa kralı ve para kraliçesi, o kadar güçlü bir enerjidesiniz ki sevgili koçlar. Bakın İmparator zaten tarot kartlarında Koç burcundan bahseder. Siz bir kendiniz gibi olacaksınız ve artık o tahta oturma zamanı geldi. Nerede oturmak istiyorsanız ilişkilerin başına geçme zamanı, o projenin başına geçme zamanı, bu işin başına geçme zamanı. Neyse sevgili izleyicilerim, artık zamanı geldi dediğiniz, artık duygularınızla, hem de bakın kupa kralı duygusal bir kraldır. Artık bütün duygularınızla ve para kraliçesi bütün duygularımla sapasağlam imparator gibi başlamaya hazırım diyorsunuz. Kendi neye başlıyorsanız, hani hepimizin hikayesi farklı farklı ya, kolektif de bir açılımdır. Burada kendi hikayenize göre alabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Başladığınız şeye sapasağlam başlıyorsunuz. Niyetiniz sağlam, duygularınız tam ve güveniniz, kendinize güveniniz tam veya da hikayenize güveniniz tam. Ben bu işe ayağa kalktığım zaman alırım ya da yaparım ya da başarırım. Yani imparatorluğumu kurarım diyorsunuz. Evet, ama burada sıfırdan bir başlangıç var. Demek ki niyetiniz bu hafta tamamıyla sıfırdan kendime bir hayat başlatacağım. Yani şurada ayağa kalktığınız şeyi sapasağlam kalkacağım diyorsunuz ama sıfırdan başlatacağım. Yeni başlangıçlar zamanı. Belki yeni bir iş kurma, yeni bir ilişkiye başlama, hayatınızı yenileme. Zaten de hani bu sıralar sizin enerjiniz de çok yüksek zaten. Bu da demek ki sizi bayağı bir etkileyecek sevgili izleyicilerim. Yeni başlangıçlar haftasıydı astrolojik olarak da burada yepyeni sıfırdan jokerle başlayacağınız gözüküyor. Ama bakın ne kadar büyük işlere imza atıyorsunuz sevgili koçlar.
Yani burada şimdi söylemeden geçemeyeceğim. Çünkü bakın, İmparator zaten başlı başına kartların en büyük kartıdır. En güçlü kartıdır. İmparator, başka kart yoktur üstüne. Ama bakın burada güçlü, büyük oynuyorsunuz yani. Kupa kralı, kral, kraliçe, yine kraliçe. Yani burada hiç küçük adımlar yok. Büyük adımlar var. Sıfırdan koskoca, sapasağlam ve bütün duygularımla ve kupa kralı ve kupa kraliçesi. O da birbirini tamamlayan bir şeydir. Artık başladığım işi de tamamlayacağım. Bütün hislerim, bütün duygularımla tamamlayacağım diyorsunuz. Yani harekete geçtiğiniz şey her neyse sevgili izleyicilerim, bütün duygularınızla, hislerinizle o hikayeyi ele alacaksınız. Çok çekmişsiniz. Tamam, başlıyorsunuz bu hafta sıfırdan başlıyorsunuz ama çok çekmişsiniz. Gerçekten de belki bu işe başlayıncaya kadar çok çekmişsiniz. Kendinizden çok fazla fedakarlık vermiş olabilirsiniz. Kendinizi çok yıpratmış olabilirsiniz. Eğer ki ilişki ise ilişkilerde kendinizi çok feda eden sizmişsiniz. Hani hep fedayı veren, feda eden sizmişsiniz. Karşı taraf da hep kâr etmiş. Burada bir alma verme dengesi bozulmuş. Kılıç yedilisi de geldi. Herkese rağmen, her şeye rağmen dimdik durdum hikayemin, hani hikayemde dimdik durdum. Çünkü sizi engelleyen olmuştur, aklınızı çelen olmuştur. Kılıç yedilisi kurnazlık kartı, yolunuzu engellemişlerdir. Kıskanç insanlarla mücadele vermek zorunda kalmışsınızdır. Önünüze o kadar böyle dalgalı sular çıkmış ki artık sakinlik zamanı, artık huzur zamanı. Çünkü sizin kimler manipüle etmiş farkındasınız. Sizin yolunuzu kimler kesmiş farkındasınız. Arkanızdan kimler iftira atmış, kimler iş çevirmiş farkındasınız. Bazen insanlar çok yaşar. Yani çok hikayeler yaşar. Hani kaç yaşında olursak olalım bazı hikayeleri fazlasıyla yaşayan genç insanlarımız da var. İşte burada aklı başına gelmiş birisi gözüküyor. Burada artık aklım başıma geldi. Kendi huzurumdayım, kendi keyfimdeyim, kendi neşemdeyim ve artık kendime hizmet etmekteyim. Kendimi sevmekteyim. Biraz daha ben olacak sizin. Şuradaki sizin kafanızı karıştıran, yolunuzu engelleyen hiçbir kimseyi düşünmüyorsunuz. O kadar kendinize dönmüşsünüz ki çok da iyi yapıyorsunuz. Artık her şeyi rayına göre, her şeyi kuralına göre oynayacaksınız. Bakın Aziz gelmiş, kurallarına göre oynamaktır ve bildiğin yoldan şaşmamaktır. Sen o kalıplardan dışarı çıkmayacaksın. Neyi biliyorsan onu yapacaksın ama biraz da korkuların var tabii ki. Hani bu yol çok uzun. Neyle karşılaşırım bilemiyorum. Ay kartı biraz içe dönmek demektir. Biraz daha böyle içinizi, hani içinize bakmak, içinizde ne hissetmek, içinizden geldiği gibi davranmak veya o içinizdeki korkuları temizlemek. Ne hissediyorsunuz? Onların hepsine bakacaksınız sevgili izleyicilerim. Daha sonra da Olması gerektiği gibi bakın adil bir şekilde, hak ettiğiniz bir şekilde kendinize hak gördüğünüz diyelim hatta. Hani burada hak etmek var, hak etmemek vardır ama ya da hak etmek var, hak etmek var diyelim. Burada sizin kendi görüşünüze göre ben bunu hak ediyorum dediğiniz, kendinize layık gördüğünüz bir yolu çizeceksiniz. Evet, sapasağlam bir planınız var. Sapasağlam bir başlangıcınız var. Bu sapasağlam başlangıcı artık niyetiniz ciddi bir şekilde biraz öfkelenerek başlıyorsunuz. Başlamadan önce de şöyle bir şey var. Bir niyet alıyorsunuz. Kesinlikle aldığınız niyet çok önemli sevgili koçlar. Burada çok güzel bir niyet aldığınız gözüküyor. Bakın Kılıç Kralı dürüstçe. Burada önemli olan dürüstçe, dürüst bir karar vereceksiniz. Sapasağlam başlayacağım. Tamam, biraz etrafa kızıyor olabilirim. Hayatımda birçok şey götürüldü. Birçok şeyi aldılar. İster iş ister ilişki. Bakın fark etmeksizin. Hayatımdan birçok şeyi götürdüler ama ben dürüst olacağım. Ben kimseye yamuk yapmayacağım. Ben adil ve adaletli davranacağım. Yoluma öyle gideceğim dediğiniz bir hikayeniz var. Zaten yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmişsiniz sevgili izleyicilerim. Şu sıralar tıpkı para kralı, para yedilisi gibi biraz böyle basiretsiz olabilirsiniz parayla ilgili veya da emeklerinizin karşılığını alma gibi ama şurada yeni başlangıçta yaptığınız artık karlar sizin elinizde. Belki bir eğitim aldınız, eğitimlerinizi veremiyorsunuz. Belki hayatınızla ilgili çok çabaladığınız bir şeyler oldu, karşılığını bulamıyorsunuz. Belki hani bir mahkemeniz var. Kılıç Kralı da mahkemeden, statüden, Azizimiz de statüden bahseder. Belki ünvan alamıyorsunuz. Belki statü atlayamıyorsunuz. Belki o mevkiyi hak ettiğim mevkide değilim ya da hak ettiğim ilişkide değilim diyorsanız, evliliğimde hak ettiğim yerde değilim ya da hak ettiğim muameleyi göremiyorum diyorsanız ilk önce burada kendi değerinizi vereceksiniz ve daha sonra da size herkesin değer verdiğini göreceksiniz. Burada belki bir şeyleri çabalıyorsunuz, çabalıyorsunuz, karşılığını alamıyorsunuz ya. İşte bu şekilde de yollarınız açılacak sevgili izleyicilerim. Çok az kalmış, biraz daha sabredin. Dürüst olarak yolunuza devam edin. Bakın ben hakkaniyeti arkama aldım. Haklı, adaletli bir şekilde yoluma devam ediyorum ama bu şekilde de yollarım tıkanıyor. Demeyin öyle. Yakında açılacak. Zaten son bir adım kalmış. Böyle ince ayrıntılara takıldığımız zaman biliyorsunuz yollar biraz uzuyor. Zaten şurada da farkındasınız. Yolum uzun ama ben bildiğim yoldan dosdoğru giderim. Doğru yol olsun, uzun olsun. Kestirme olup da yamuk iş yapıncaya kadar Kılıç Kralı gibi adil olmaya razıyım diyorsunuz. Zaten çok az bir şey kalmış. Bu hafta neyi başlatıyorsanız en geç bir ay içerisinde tamamlanacağını söyleyebilirim sevgili koçlar.
Şimdi burada sizinle birlikte çok fazla işbirliği yapacak insanlar var bu hafta. Bakın başta Koç burcu, Balık burcu, Yengeç burcu, Terazi burcu, Boğa burcu. Burada yani birçok insanlarla birlikte ya işbirliği yapacaksınız. Çok fazla diyalog içerisinde olabilirsiniz. Ya da çok rütbesi fazla olan, yüksek olan insanlarla bir araya gelebilirsiniz. Hani bir dev kadro oluşturabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Çünkü hepsi hani kral ve kraliçelerin buluşması adeta. Hepiniz bir yere gelmiş bir insan olabilirsiniz. Oturup toplaşabilirsiniz, konuyu konuşabilirsiniz. Ama burada yapacağınız tek şey ne biliyor musunuz? En önemli detay. Adil bir karar vereceğim. Hayır. Ne olursa olsun, gecikmeler de olsun, dürüst olacağım, adil olacağım dediğiniz bir şey var. Bazılarınızın yurt dışı bağlantılı işi de olabilir. Burada veya da patron veya baba gibi figürlerden veya da eş gibi sağlam figürlerden destek de alabilirsiniz. Bu burçlar, saydığım burçlardan da birileri olabilir. Şimdi bilinçaltınıza bakmadan önce sağlık konusuna değinecek olursak, sağlık konusunda yine gribal enfeksiyonlara kapılma bayağı bir yüksek gözüküyor. Ama yine siz hijyenize ve kalabalık ortamlara çıkmaya dikkat ederseniz gayet de önlemini almış olursunuz. Bu hastalıktan kurtulmuş olursunuz. Bu hafta böyle biraz fazla duygusal olabilirsiniz. İçe kapanabilirsiniz. Biraz rüya görebilirsiniz. Rüyalar yoluyla aslında size sanki bir haber veriyor. Haberci rüyalarla karşılaşabilirsiniz. Biraz da başınız fazlasıyla ağrıyabilir gibi gözüküyor sevgili koçlar. Şimdi bilinçaltınıza bakalım. Bağışlamak, salıvermek, ertelemek, üzüntü ve gizem. Şimdi sevgili koçlar, burada bir bağışlamak gibi bir durum var. Biri sizden özür dileyebilir ve siz de zaten umursamıyorsunuz aslında da yine de böyle bir o hikayeye üzülmüşsünüz gerçekten de. Üzüldüğünüzü belli etmeseniz de özür dilemeye gelen birisini sanki kabul edeceksiniz ve aklınızdan çıkartacaksınız. Aman tamam bu da öyle olsun diyebilirsiniz. Ama bazı şeylerin de gizemini öğreneceksiniz gözüküyor. Bakın ertelediğiniz bir şey, tamam sonra öğrenirim ya da sonra bakarım dediğiniz bir şeyi erteleye erteleye artık kendiniz de üzülüyorsunuz. Hani nereye kadar? Aslında bunun şu var.
Hani kötü bir şeyle karşılaşmaktan korkuyor gibisiniz. Mesela onun bir şeysini, bir arkadaşınız vardır şurada çünkü bir de kılıç yedilisi var. Bir arkadaşınızın size ihanet ettiğini öğrenebilirsiniz ve bunun farkındasınızdır, hissediyorsunuzdur ama nedense hani konduramıyorsunuzdur. Onu da araştırmak istiyorsunuzdur. İşte onun zamanı gelmiş olabilir. Bir şeylerin gizemleri çözülecek. Ya da arkamızdan iş çeviren, ihanet eden, iftira atan birileri varsa burada onları öğrenip ve biraz üzüleceğiniz gözüküyor. Yani hissettiğiniz doğru. Eğer şu bana acaba ihanet mi ediyor dediğiniz zaman bu hafta kendiliğinden çözülecek bir olay, bir gizemin açılması, aydınlanması ve siz de bunu üzüntüyle öğrenmeniz gözüküyor. Biraz üzüleceksiniz ama öğreneceksiniz sevgili koçlar. Şimdi duygusal kartlarımıza, duygu kartlarımıza bakmak istiyorum. Duygusal olarak ne söyleyecek? Bakın yine yılan çıktı sevgili koçlar. Burada demek ki yani sizi gerçekten manipüle eden çok güçlü birisi varmış. Bu da sizin hayatınızdaki ilişkilere çok etkiliyormuş. İster iş ilişkisi olsun, ister gönül ilişkisi olsun. Sizin karşı taraftaki insanlarla yaptığınız işi bozan birisi varmış. Bu hafta bunun gizemi çözülüyor. Gerçekten çok üzüleceksiniz öğrenince ama yine de nedense bağışlıyorsunuz bu kişiyi. Belki şöyle bir şey vardır. Hani burada salıvermek de var ya bilinçaltınızda. Onun huyu öyleymiş. Ben inanmış olabilirim ama yani ben kanmış olabilirim ama o beni kandırmış. Ben kanmayı seçmek değil, ben onun dürüst olduğuna inandığım için bu haldeyim. Yani bende bir sorun yok. Karşı taraf beni demek ki hiç önemsememiş de bana değer vermemiş ki beni kandırmaya cesaret etmiş. Yanımda arkadaş gibi gözükmüş, dost gibi gözükmüş, belki eş gibi gözükmüş. Ama canımdan can gibi gözükse de bana ihanet etmiş, beni manipüle etmiş, beni uyutmuş. O onun kendi terbiyesizliği, kendi ayıp ettiği durumlar. Benimle alakası yok. O yüzden salıveriyorum dediğiniz bir şey var. Yani o sizi zehirleyen her kimse nedense bağışlıyorsunuz, büyüklük gösteriyorsunuz sevgili izleyicilerim. Hani burada doğruyu mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum bilemiyorum diyorsanız hiç boşu boşuna içiniz içinizi yemesin gerçekten de en güzel duyguyu yapıyorsunuz, veriyorsunuz. O kişiyi zihninizden salmak, zihninizden atmak, boş vermek en güzel bağışlamaktır. Çünkü hiçbir kimsenin yaptığı yanına kar kalmaz. Bakın ben kendi değerimdeyim diyorsunuz. Hazineyi görüyor musunuz? Zaten ben kendim değerliyim. Sorun değil. Bana değersizlik katan herkesi salıvereceğim diyorsunuz. Beni zehirleyen, beni manipüle eden, benim arkamdan iş çevirenleri bağışlayarak salıyorum. Kendi değerimde kalmayı tercih ediyorum diyorsunuz.
Ve balık gelmiş. Çok şanslısınız. Kısmetiniz bol. Bakın para kazançlarınız ya da hangi alanda belki ilişkiler konusunda çok şanslı olduğunuz gözüküyor. Zaten burada yeterince acı çekmişsiniz bazı konularda ve şimdi önünüzün daha rahat açıldığını göreceksiniz. Hani manipülasyonlara gelmediğiniz için, yolunuzu kesen birileri olmadığı için burada çabucak toparlanacaksınız. Belki para konusunda para çıkışları çok fazla oluyordu da fark edemiyordunuz. Mesela iş ortağınız veya da çalışanlar işi kaytarıyordu veya yanınızdaki ilişkilerde bulunanlar çok fazla alışveriş yapıyordu da size yük oluyordu. İşte bunları bırakmak sizi daha da bereketlendirecek gözüküyor ve kendi değerinizi daha daha kat kat artıracaksınız. İşte sabrın sonu selamettir buradan çıkacak sevgili izleyicilerim. Şansınız yaver gidecek. Korkularınızı atlatacaksınız. Seçiminizi çok güzel yapacaksınız. Bir seçim yapacaksınız. Hani onlar mı ben mi diye kendinize doğru döndüğünüz gözüküyor. Biraz acı çektiğiniz doğrudur. Acı çekeceksiniz. Biraz psikolojik de acı çekebilirsiniz. Canınız ya da vicdan azabı yaşamanız. Şöyle minik bir sorgudan geçirebilirsiniz kendinizi ama hemen toparlayacaksınız. Çünkü siz bir imparatorsunuz. Siz bir koçsunuz. Hemen kendinize geleceksiniz. Şimdi iş, meslek, kariyer hayatımıza bakalım sevgili koçlar. Evet, iş, meslek, kariyer hayatınızda gündemleriniz neler olurmuş diye baya baya niyetlenerek karıştırdım. Hemen gözüme şu çarptı. Hayalci. Bakın iş, meslek, kariyer hayatınızda hayalci çıktı. Burada da vardı Joker. Hayalci ve Joker aynı karttır zaten burada. Diyor ki hayallerinin peşinden gideceksin. Hayallediğin bir işi, bir projeyi ya da her neyse artık bu hafta büyük bir sıçrama yapacaksın ve hayallerini gerçekleştireceksin diyor. Sakın hayallerini bırakma, hayallerini takip et. O büyük sıçramayı inançla yaşayacaksın. İnandığın bir hikayeye bakın. Hani bu projedir, bu işe başlayacağım, bu işi kuracağım. Her neyse inandığın o hikayede büyük bir sıçrama yaşayacaksın. Yeter ki hayallerini takip et demiş. Bir anda beklemediğin bir anda büyük bir fırsat sizi bekliyor sevgili koçlar. Ateş Kraliçesi burada artık kanatlarını açma zamanı geldi diyor hayallerin için. Bakın hayallerinin peşinde koşuyorsun ama o fırsatı yakalayıp artık yürüyerek değil, adım atarak değil, koşarak değil, uçarak başlıyorsun. Artık jet hızıyla uçarak başlıyorsunuz sevgili izleyicilerim. Yeteneğinizi, kabiliyetinizi gösterme zamanı geldi. O sahneye çıkma zamanı geldi. Zaten bu haftada ne vardı? Hani bu günlerin de enerjisinden bahsedecek olursak zaten Aslan Dolunay'ının da enerjisi üzerinizde zaten hadi sahneye çık demişti. Burada sahneye çıkmanız, kendinizi parlatmanız, yükseltmeniz hep sıfırdan bir başlangıç var ki zaten Aslan Dolunay'ı tetikliyor bu başlangıçları. Burada bağımsızlığınızı ve yaratıcılığınızı sahnede göstereceğiniz gözüküyor sevgili koçlar.
Ve ateş ikilisi. Burada güzel bir el sıkışma, güzel bir anlaşma sizi bekliyor. Harika bir el sıkışma. Bakın kendine geldin diyor artık. Yeni ortaklıklara ve yeni anlaşmalara kapın açık. Sen de açıksın, hazırsın. Yolunda ilerlemeye başlayabilirsin. İlerleme yollarınız açılmış sevgili koçlar. Evet, burada son kartımız ise toprak dörtlüsü gelmiş. Burada para konusunda çok sorumsuz ya da çok dikkatli olma diyor. Sorumsuz davranmayın, dikkatli olun. Paranızın çıkışlarına, girişlerine, ne iş yaptığınıza, yaptığınız anlaşmalarda ne kadar para girişleri olduğuna mutlaka dikkatli olun diyor. Ve bazı konularda da cimri davranmayın. Böyle sıkı sıkıya tutunmayın o paralara diyor. Paraya çok fazla önem vermeyin sevgili izleyicilerim. Hani ya çok sıkmak ya da çok sorumsuz harcamak. Biraz böyle kendinizi dengeye almaya çalışın demiş. Bu sıralar para konusunda bazı problemler olabilir, bazı sorunlar olabilir. Şu anlaşmaları yaparken belki kendi işinizi yükseltmek, kendinize daha farklı bir imaj çizmek, belki bir şeyler harcamak, o minik minik harcama yapayım derken bir anda açılabilirsin diyor. İşte burada paraya çok dikkat et. Çok harcayıp savurma, az böyle harcayıp da cimrilik, pintilik yapma demiş. Bir orta yolunu, dengeyi kurmaya çalış demiş kartlarımız. Evet sevgili Koç burçları, bu haftaki yorumunuz böyleydi. Umarım keyif almışsınızdır diyorum. Sizleri sevgiyle uğurlamak istiyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Yolunuz açık olsun. Her gününüz birbirinden güzel olsun diyerek sizleri sevgimle uğurluyorum. Hoşça kalın. Sonraki videomda görüşmek üzere.